Merhaba arkadaşlar. Bugün benim yeni oyuncağımı aldım. Sonra da oynayacağız. Ama şimdi oynamıyoruz.
Hadi bakalım açılışını yapıyoruz. Yap bakalım açılışını.
Bak şimdi açıyoruz bunu. <coughs> Açamadım ben.
Miraç Bey bugün biraz hastalandı.
Oy.
<laughs> Oy, bir şey olmaz. Hadi bakalım.
Ha, ha. Açamadım. Açıyorum. Nasıl istiyor? Uy.
Evet. Evet. Bakalım ne varmış içinde.
Aa! Güzel.
Vay, sahte dişler varmış.
Güzel.
Çok güzelmiş.
Anne.
Evet.
Bak, sanki de bak. Dişlerimi sürtürüyormuş, bu da temizleniyormuş.
Evet, başka ne varmış? Sen bize göster.
Diş masası.
Vay.
Başka ne var? Gözlük. Gözlük hiçbir şey yer.
Gözlük var. Tak bakalım o gözlüğü gözüne. Nasıl olacaksın?
Baba.
Tak bakalım.
Bakalım.
<laughs> Çok güzel oldu.
Bir de bu var. Nasıl çalışıyor bu?
Bakalım o neymiş?
Böyle.
Hmm, dişine tutuyorsun.
Yine.
Evet.
Aa, koku. Yapamıyor.
Uyuşması için iğne.
Diş.
Orada bir tane ağız gibi dişler var. Onlar ne?
Böyle yapıyorsun.
Onları birbirine takıyorsun.
Birbirine takıyorsun. Aa, takılıyor.
Evet. Onu sonra yaparız biz.
Tamam, biliyorum. Başka ne var? Bir bakayım bu şimdi. Bunda.
Evet. O da dişine bakıyorsun.
Bu.
Yok.
Gördün mü?
Onunla da dişine bakıyorsun.
Tamam, biliyorum. Bu.
Oo, o ne öyle? Güzel bir şeymiş. Güzel oyuncağın. Beğendin mi?
Beğendim.
Ne kadar beğendin? on üzerinden kaç beğendin?
Beş.
beş mi?
Evet.
Tamam. En çok hangi ürünü beğendin içinden? Hangisini beğendin?
Bunu.
Hangisini?
Bunu bunu.
Hmm, bütün oyuncakların içinden bunu mu beğendin?
Evet.
Hmm, güzelmiş ama ben de beğendim, evet.
Ama başka yok.
Çünkü bunu
Diş fırçası nasılmış bakayım?
bak.
Hmm, çok güzel.
Ama güzel baksana.
Laylon mu orası da?
Ama dur bak sana bir şey göstereceğim. Bak.
Evet, onun dişlerini fırçalıyorsun.
Evet. Ama bunun macunu acı yok çünkü. Bak.
Evet.
Böyle yapıyorsun.
Evet.
Ama bak başka bir şey.
O da büyük diş.
Büyük bir şey.
Evet.
Bak.
Döndür bakalım nasılmış.
İkisini de gönderdim.
Bak o ağrıyan diş üzgün. Ötekisi de gülen diş sağlam.
Sağda.
Temiz diş.
Bu da böyle. Şimdi bak.
Evet.
Diş doktoru.
Evet. Gözlüğünü tak şimdi.
Tamam takıyorum. Nerede gözlüğüm?
Bak orada gözlük. Tak bakalım.
Ay.
Kulağın üstüne koy. Evet.
Tamam. Şimdi ne yapalım? Bundan.
Evet.
Diş ama bunlar şey yapılıyormuş bilmem ama.
Çocuklara buradan bir şey demek ister misin?
Evet.
Dişlerinizi bol bol fırçalayın.
Tamam.
Tamam mı arkadaşlar?
Tamam olur.
Olur.
Sen poşeti. Gel.